Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kim Milyoner Olmak İster oynayacağız arkadaşlar. Bu çektiğim 4. bölüm, hemen başlayalım. Yeni oyun diyelim. İlaçların genellikle nasıl alınması önerilir? Tok karnına. Aynen. Baba Pro oyunda. Evet. İnsanlar kumsalda genellikle kumlara kimin ismini yazarlar? Annenin ismini yazarlar. Bir dakika, tekrar okuyacağım. İnsanlar kumsalda genellikle kumlara kimin ismini yazar? İnsanlar kumsalda genellikle kumlara sevgililerin oğlum. Sevgililerin tabi. Evet, sevgili olur genellikle. Gerçekleşmesi mümkün olmayan bir olayı ifade ederken kullanılan sözlük balığın nereden nereye çıkmasından bahsedilir. Limana mı? Kava ne amına koyayım? Kavayı bilenler var mı arkadaşlar? Kavayı sikeyim. Kava neymiş lan? Sinek kaydı ifadesiyle bahsedilen genellikle hangi tıraştır? Sinek kaydı ne amına koyayım? Sinek kaydı ne oğlum? Saç tıraşı, sakal tıraşı, sinek kaydı ne oğlum? Ense tıraşı. Ense tıraşı mı? Asker mi? Asker tıraşı diyorum ben. Amına koyayım, sakal tıraşı ne ya? Reklamını sikeyim. Yine soktu, 5 saniyelik reklam soktu ya. Vereceğim reklamı sokayım bari, güzel olsa vereceğim reklam. Evet. Bu oyunu biz arkadaşlar daha önce oynamıştık galiba, aynen. Oynadık diye hatırlıyorum. Bunu buraya koy diyorum. Sana koyarım, koyayım, koymuyorum lan. Koymuyorum lan, sikerim oyunun şimdi. Hatta koyayım, neyse hadi. Acıdım, hadi al. Şimdi 5 saniye yine soktu. Evet. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Kazanamadık. 0 TL kazanmışız. Dertlerini paylaşmaktan utanan kişiler o sorunun kimin başına geldiğini söyleyerek konuyu anlatırlar. Bir arkadaş mı? Komşu mu? Dost. Arkadaşmış ya. Bilemedik arkadaşlar. Küçük çocukların bir köpek gördüklerinde kullandıkları ifade hangisidir? Hav hav. Hav hav'dır abi ya. Bunu da bilemeyen toptur amına koyayım zaten. Sonucundan emin olunan bir olayı ifade ederken parmağını ısıtıp bir zemin kaydırarak söylenen söz hangisidir? Şuraya yazıyorum, resmini çekiyorum, noktayı koy. Noktayı koyuyor mu? Ananı sikeyim, şuraya yazıyorum ne oğlum? Reklamı soktu yine, bu ne? Ya Allah için bu ne ya arkadaşlar, bekleyin. Bekleyin amını sikeceğim şimdi, neyse bekleyin diyecektim de durduracaktım. Neyse geçti, Allah'tan geçti. Çeşitli tariflerde bir malzemeyi hafif ve hoş bir etki bırakacak şekilde kullanmak hangisiyle ifade edilir? Arayış, çırpınış. Ya dokunuş ne amına koyayım ya. Neyse ben bilmiyormuşum demek. Ben malmışım amına koyayım. <laughs> Saflığın, temizliğin ve masumiyetin simgesi olan renk hangidir? Beyaz mı? Beyazdır oğlum ya. Beyaz saf renktir. Yemek bittikten sonra genellikle misafirlerin söylediği biz yedik Allah arttırsın şeklinde başlayan <laughs> biz yedik Allah arttırsın. Başlayan sözün devamı nasıldır?
Sofrayı kuran kaldırsın. Darısı başınıza. Darısı başınıza, herkese afiyet olsun. Şimdi bunu kim söylüyor amına koyayım? Hem yemek bittikten sonra genellikle misafirlerin söyledi. Ha, misafirlerin söyledi. Tamam. Yapanların eline sağlık diyordur. Sofrayı kuran... Bu ne alaka amına koyayım? Bu kız kim amına? Sugo reklamını soktu yine. Evet, reklamlara doymuyorlar. Sokup sokup duruyorlar. Eski kuşaklar kırık var mı diyerek hangisiyle ilgili soruları sorar. Kırık var mı? Sağlık raporu mu? Sağlık. Karne ne amına? Karne kırık mı olur amına? Sikim belanızı ya. Hangisi hafifçe gülmek anlamındadır? Of mu? Yok lan. Dalıp gitme. Of çekmek. Gülümsemek. Gülümsemek ne amına koyayım? Hafifçe diyor gülümsemek. Tam gülümsemek ne kadar gülümsemek? Yine soktu aynı reklamı var ya, duvara vuracağım şimdi bu oyunu ha. Evet. Yine aynı şeyi yaptı ya. Al amına koyayım. Sanki yapınca para veriyorsun. Sanki yapınca sen bana para veriyorsun da bedava yapıyoruz işte amına siktim. Sana indirmiyorum ki. Oyunu indirmiyorum aga. Sana da, bu oyuna ben reklam kazandırttım. Yani bu yani reklamdaki oyunu indirip de oyuna da reklam kazandırtmam ya. Para kazandırtmam oyuna da. Evet. Yaşanılan kötü olayların bir süre sonra mutlaka unutulacağı anlatırken kullanılan sözde zaman her şeyin nesidir? Zaman her şeyin ilacıdır. İlacıdır. Evet. Bunu bilemeyen nedir zaten? Yolculuğa çıkanlara onu bilemeyen gaydir amına koyayım. Yolculuğa çıkanlara hangisi gibi gidip gelmeleri söylenir. Su gibi, su gibi git gel derler amına koyayım. Bunu bilemeyen de toptur. Dağ ve tepelerin üst bölümü hangisinin adıyla anılır? Etek, sırt ne amına koyayım ya. Evet arkadaşlar, son bir kez daha oynayacağım. Bundan sonra kapatacağım arkadaşlar. Evet. Güzel oynamaya çalışacağım. Davranış ve alışkanlıkların oruca uygun olup olmadığını öğrenmek için Ramazan'da sıkça sorulan soru hangisidir? Orucu bozar mı? Evet, doğru bildik. Bakkalların müşterilerin hesaplarını tuttukları defterinin ne adlıdır? Seyir defteri, hatıra defteri, veresiye defteri. Evet, bu basitti. Yediği simidin çevresini hesaplamak isteyen bir mühendislik öğrencisi hangi sabit sayıyı kullanır? Delta mı? Delta olması lazım ya. Ben yine de hakkımı kullanacağım. Özellik hakkımı. Delta diyorum. Nasıl değil lan? Teta mı? Kappa. Bunlar vallahi iki, bir tane daha kullanacağım. Kullanamıyor mu? Hadi canım. Kappa mı? Kappadır. Ananı sikim. Pi ne lan? Neyse arkadaşlar. Oğlum bir dur bir konuşayım. 3 kere aynı reklamı sokup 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 duruyorsun ya. Bir dur da konuşayım ya. Bu karayı alıp götüne sokacağım şimdi ha. Oğlum dursana.
Yok, konuşmaya müsaade etmiyorlar. Sikerim reklamınızı şimdi ha. Ay. Durmuyor birader. Oradan veriyor 3 saniye. Buradan yarram istesem indiririm ben zaten bunu. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay. Eğer bu videonun, yani bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.